Bugün tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında bakanlığımız tarafından biliyorsunuz tohum ve gerekli görülen malzemelerin temini noktasında ödeneklerimizi aldık. Bunların da bu yıl biraz daha fazla yapılmasının sebebi Çarşamba'da sadece 50 çiftçimize, toplamda 191 çiftçimize sera naylonunu veriyoruz. Sebebi şu, biliyorsun bir kar yağışı oldu. Kar yağışında aradıklarında dedi ki bıçağı vurun dedik. Bıçağı vurun, karı düşürün çünkü seranın tamamını göçürecek. Tabii bıçağı vurun demenin maliyeti bana 3 milyon liraya patladı. Allah devlete zeval vermesin. Cumhurbaşkanımızın riyasetinde Sayın Bakanımızın da tabii buradaki iklim verilerine dikkate alarak dediler ki bıçağı vurdunuz, 10 gün sonra aradılar. Peki bunun naylonlar ne olacak dedi. Dedim ki naylonlar olmasaydı sera komple göçecekti. O zaman dedim yarısını siz verin, yarısını biz verelim. Toplam 218 dekar alan için naylonlarımızı aldık. Toplam 191 çiftçimize, bunun dediğim gibi 50 tanesi Çarşamba'nın, 47 veya 48 tanesi Terme'nin, tamamı sera alanlarımızın tamamına inşallah bu mağduriyetlerini gidereceğiz. Çarşamba'da özellikle ahşap seralarımız var. Modern olmayan ahşap seralarımız var. Onların da naylonlarının değişmesi, sera naylonlarının değişmesinin ihtiyacı vardı. Onları da dedim içerisine alın. Sadece kesilenler değil, tüm seraları inşallah naylonlarını değiştirelim dedim. Yakında hem su ihtiyacını, su kısıtlı olduğu dönemde yapılacak. Bugün damla sulamayla çeltik yaptırıyoruz ama diyor ki 100-150 kilo eksik veriyor. Ben onunla üretim yapın demiyorum. Alternatif üretim şeklini buluyoruz biz. Diyoruz ki bu evet 100 kilo eksik veriyor ama meyilli arazilerde, taban olmayan, yani düz olmayan, tava olmayan meyilli arazilerde ben çeltiği üretebiliyorum. Ben bunu öğreniyorum.
Tarımımızı geliştirmek zorundayız arkadaşlar. Suyumuzu korumak zorundayız. Artık böyle açık kanallarda su olayını yavaş yavaş kısa mesafe içerisinde bitirmek zorundayız. Kapalı sistem içerisine almak zorundayız. Üretimimizi koruyabilmek, tarımı geliştirebilmek ve mevcut düzeni sürdürebilmek için bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Dolayısıyla bu sera faaliyetinin de büyük önemi olduğunu düşünüyorum. Emeği olan, desteği olan bütün herkese teşekkür ediyorum. İnşallah yaranıza merhem olur. Bu faaliyete katıldığınız için bütün çiftçi arkadaşlarıma, üreticilerime de teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Konuşturduk da Evet, şunu güzel bir